Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şöyle değişik arkadan seslendirmeli bir videoyla karşınızdayım. Bu bir video değil aslında. Şöyle bir duyuru videosu. Arkadaşlar, tam Toca Boca'ya girecektim. Yeni bir videomu tamamlamak için Toca Boca'ya girdim. Şöyle bir görselle karşılaştım. Şimdi buraya koyuyorum. İşte bu gördüğünüz görsel arkadaşlar. Bu görsel güncellemem gerektiğini söylüyor ama arkadaşlar benim yani hileli bir sürüm olduğu için güncelleyemiyorum. Arkadaşlar, tabletimden dolayı benim çok fazla kasıyor. Bu eşyaları bulma, mesela bir apartmana gireceğim zaman çok fazla bekleyebiliyorum. O yüzden bütün eşyaları toplamak çok uzun sürecek. Videonun aşağısına yazın. Oyunu sileyim mi? Daha araştırayım mı? Bildiğiniz bir şey var mı? Söyleyin. Çünkü oyunu sildiğim zaman arkadaşlar şöyle olacak. Kasacak ve çok uzun sürecek. Günlerce, belki birkaç hafta video atamayabilirim. Öyle arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.